Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bus Simulator'ın ikinci videosunu çekiyoruz. Yanında kardeşim de var ama o şu an oynamıyor. Şu an beni izleyecek sadece. İşte sefere çıkacağız. Öyle yorumlayacağız falan filan, öyle şeyler yapacağız işte. Vıdı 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 vıdı, burada bir şeyler var. Tamam. Yine oyunun sesi açık.
Kız biraz bence.
Hop! Bir altın çıktı.
Uy, çok fazla. Ama güzel bir altın.
Altın önemli, altın önemli.
Değerli. Aynen.
Arkadaşlar şimdi Tekirdağ, Yalova, Kocaeli.
Tekirdağ, Yalova, Kocaeli.
Buradan su alacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen sefer yemek almayı unutmuştum. Yolcular cimri bir firma falan demişti, hatırlarsınız.
Cimri bir firma mı dediler?
12.30'da, evet 12.30'da kalkalım. Bilet fiyatları. Şimdi Yalova bilet fiyatı bence 53 lira olsun.
Çok kimse gelmez.
Yalova Kocaeli küçük bir yer zaten.
30 yıl.
Aralarında 2 kilometre, yani 2 kilometre değil de 40-45-50 kilometre var.
30 yapın.
Tamam. Şimdi onayla diyelim arkadaşlar. Abuzittin zaten bizim.
Abizettin abimiz.
Hemen şuradan altın verelim arkadaşlar. Sonuçta altınımız boşa çıkmadı. Evet, sefer hazır. Başlayalım şuradan et sefer arkadaşlar.
Evet.
Evet, girmiyor. Ha, girdi.
<laughs> Ben de oynarım.
Arkadaşlar zaten size otobüsümü göstermiştim. Bu benim otobüsüm.
Çinci.
Çince.
Daima hizmetinizdeyiz diyelim.
Hayır, onu yolcular binince diyecektik de neyse.
Ne? Yolcular yokken dedik.
Şuradan hemen gelelim. Hop hop. Şuradan hemen bagajı açalım.
Ön kapı.
Bunu açalım. Buradan multimedya klimayı açalım.
Bagaj. Hepsini açalım. Ben hiç onları açmıyorum.
Multimedya ile klimayı aç ki internet falan yok. Bu nasıl bir firma falan demesinler. Arkadaşlar ben şimdi para biriktirip koltukları değiştireceğim. Yoksa yolcular diyor ki ne kadar konforsuz falan şeyler diyorlar.
Aynen diyorlar.
Şimdi hemen şuradan içe geçelim.
İçimi.
<laughs> Şuradan şunu R yapalım.
Ben içsiz oynuyorum.
Hop. Düz vitese takalım. Benim arkadaşlarım seviyor böyle içten oynuyorum ya ben.
<laughs> Adamın eli görünüyor ama.
Aynen. iPhone.
Ben dıştan oynuyorum.
Evet, yine arkadaşlar bildiğiniz gibi diğer videonun iPhone 12 XS Max'im orada duruyor.
Çık çık. Ah.
<laughs> Evet. Seferimize çıktık. Ya bellboy. Biliyor musun? Geçen benim bir şey vardı. Sefer vardı. Ya işte diyorlar bu nasıl cimri bir firma falan. Sen hayırdır ya? Sen hayırdır ya? Nerede o? Onu bul bana getir. Onu bul bana getir. Onu bul bana getir. Bunu şimdi yapmayacağız. Bakalım. Açlıkları %97. Şunu yukarı atalım arkadaşlar. Mikrofon ve videoyu bitirme şeyimizin olduğu şey. Tabii şu an atamıyorum çünkü bir şey dokunuyorum. Şuradan yemek yedirelim mi? Bence yedirelim. Alın ikram. O 100 artı oldu. Evet, şimdi onu düşürmememiz lazım. Hemen yolumuzda gidelim.
<laughs> Ben düşürüyorum valla. Benimkiler 40'a kadar düşüyor.
Aynen, Aymire çok çarpıyor. Bir kere oynasın diye verdim. Aa, bakın arkadaşlar, konforlu olsa daha iyi olurdu. İşte onun için şu an para biriktiriyorum ben. 16 bin 20 bin mi ne, o kadar para var. Şirketi satsam. <laughs> Şuradan şu herifin önüne geçelim. Terbiyesiz adam. Çekil. Sollayacağım. Arkadaşlar şu adamı sollayacağım. Ama çarpacağım sollarken. Hop, solladım. Şuradan gazı keseceğim arkadaşlar. Hayır. Hayır. Evet, çok iyi döndüm. <laughs> Arkadaşlar diğer videoyu izleyenler zaten bizim Yalova, Kocaeli, Tekirdağ seferimizi izlemişlerdir büyük bir ihtimal. O seferde de çok eğlendik. Bence çok eğlendik. <laughs> Arkadaşlar oyunu oynamak istiyorsanız Bus Simulator Ultimate'i indirip arkadaşlar beni arkadaş eklemeyi unutmayın.
Bus Simulator.
Ben size ismimi veririm. Hatta ya da direkt böyle online map'e <laughs> gireriz falan, oradan map'ler seçeriz.
Anıl'ın plakasını görmek kimse dahi istemez.
<laughs> Sen gördün mü?
Gördüm. Onu istiyorum.
<laughs> Var ya onun evden kovan. Şeyşan öyle bir şarkısı vardı, baban diye. Evet. Oh yeah. 124 kilometre var daha Tekirdağ. Yok neye? Tekirdağ, Yalova. Yalova'ya. Evet, anneannemlerin oradayız. Stat burada. Yeah. Oh yeah.
Biz Galatasaray'da bizim stadımızın önünden geçiyoruz.
Evet. Burası Ayaza değil. Maslak falan.
Maslak'ta değil.
Maslak da değil.
Ok Meydanı. Ay, Ok Meydanı değil, Kağıthane yolu gibi.
Ok Meydanı da değil. Birader ben sizi şöyle bir makas atayım aranızdan. Çekilin. Arkadaşlar şurada termometre var.
Hala 100 kişi mutlu.
Bunu açalım. Ben hiç yorulmayayım ya. Otobüs kendisi gitsin. Zaten 80'le gidiyorum.
Bu araba neden beni geçiyor? Bekle bekle. Bu araba neden beni geçiyor? 120 ile gideceğim oğlum. Bu araba neden beni geçiyor, önümdeki araba?
Ama insanlar acıkmış, ikram et onlara.
Oha, %89. Ama yüzde bayağı düşünce böyle şey yaparız. Ve hatta yolda böyle hani duraklama yerleri oluyor ya, oradan yemek yediririz.
Hı hı hı.
Açlara. <laughs> Evet, burada kesinlikle çarpacağım, yoldan çıkacağım dedim mi çıkmadım. Önümdeki arabayla şu an birader sen hayırdır?
Range Rover'a çarpıyordu.
<laughs> Aynen.
Range Rover. Senin arabandan bile kıymetli o.
Oha, oyun kastı. Evet, herhalde Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geldik. Aynen, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geldik herhalde arkadaşlar.
Ama Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne böyle hemen geliniyor muydu lan o zaten?
Evet. Evet, Bus Simulator, Zux Game.
<laughs> Türkiye bayrağı.
Evet. Bunlar Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün girişinde görülüyor. <laughs> Bus Simulator tarafından yapılmıştır.
<laughs>
<laughs> Hemen gidelim.
İçeriden telefonumdan mesaj geliyor.
Aynen. Hoppala.
Ama bakmayacağım.
Hoppala yalaka laka la. Hoppala yalaka Kanada'ya.
Ecrin yazıyordur herhalde.
Yo. Şuradan gelelim. Gidelim gidelim. Bakın arkadaşlar, şurası ambulans şeridi herhalde. Buradan gideceğim. Bak arkadaşlar, geçen <laughs> videoyu izleyenler bilir. Ben şurada ileride yolculara sinirlenip de otobüsü buradan denize atmadığıma şükredin falan demiştim. Tam burada demiştim. Bak şöyle gelip de ben sizi şöyle atmıyorum demiştim böyle.
Atsana.
<laughs> Şu dağlara çıkıp oradan havuza atlayalım.
<laughs> Havuzda değil mi?
Havuza. <laughs> Oha, 113'te gidiyoruz. Burada polis yok mu? Evet, bir böyle keskin dönüş gelse.
Hız sınırı aşağı.
Yeah boy. Bellboy. Etrafa bakıyor, şuna bakın ya. Burada ben 113'te gidiyorum. Arabaya çarpsam geberecek gidecek. Kemer de takmıyor zaten. Lan lan lan! Çarptım. Hayır. Hayır. Al ye. Tamam kuzum. O önümüzde polis var. Polis hanım. Evet, polis hanım.
Kesin kaza var.
Evet ama benim buradan gitmem gerekiyor çünkü yolum buradan.
Allah!
Allah! <laughs> Uçtuk uçtuk. Hayır, uçtuk.
Nereye geldi?
Evet arkadaşlar. Ay
Aa, yolun üzerine gelmişsin.
küçücük bir kaza, sorun yok, sorun yok. Küçücük bir kaza, küçücük bir kaza. Arabaya bir şey olmadı.
Hala %100 kişi senden memnun ha.
<laughs> Arabaya bir şey olmadı arkadaşlar. Ay, şoförler işte. Gel böyle duralım.
Aa, ama can sıkıştı.
Evet arkadaşlar, şimdi size çok kötü bir hamle yapacağım. Bunu kesinlikle yapmayın. Ölümcül. Bakın şimdi. İyi izleyin beni. Karşıdan araba gelmiyor değil mi? Durmuyor araba. Dönelim şöyle.
Çarpma lan sakın.
Yazı geldi sandım. Evet, siz bir geçin şurada yemek yiyin. Acıkmışsınızdır.
Ben burada park ederken hep dışarıdan oynuyorum. İçten hiç oynamıyorum ki ben zaten.
Hop. İçten oynamak daha eğlenceli. Hoppala. Ama what?
Hadisini.
Oğlum what?
Bunu dışarıdan oyna bence.
Ya Emine yapıyorum, içine giriyorum. O kadar da özürlü değilim.
Evet.
Neye çarptım lan?
<laughs> %98 kişi memnunsuz.
Aha!
Bagajı niye açıyorsun?
Ne bileyim. Ya hadi inin ya.
Atla dedin mi?
Bellboy de indi. Bellboy sana in diyen oldu mu lan? Gel oraya.
Sen de ineceksin ki.
Yo bak ben hala içindeyim. Bak. O inmişim.
<laughs>
Ben gelmedim.
Görünmezsin Anıl sen.
Bagajı kapatalım da sonra laf etmesinler. Evet, R'de zaten. Arkadaşlar şimdi yapacağımı asla yapmayın.
Anıl %100 kişi açmış.
%99. Ya daha yeni yemek yediniz ya.
Yemek yemin eder ki onu.
Bizimkiler aç. Bunlar beni tanır.
Anıl ters yönde gidiyorsun.
İyi oldu. Yönde gidiyorum. Hoppala yala Kanada ya.
Ben buyum bebeğim. Bu yakındaya mı geldik?
120 ile gitmek istiyorum ben yine. Tamam abi. Abi tamam abi. Kızma abi. Abi yok bir şey abi.
Ağzının dibinde dur.
Abi görüşürüz. Oo, bir de polis varmış. Allah'tan ceza kesmedi.
Dibinde durdun lan arabanın.
Aynen. Bunlar da niye gitmiyor ya?
Kaza vardır. Önündeki gitmiyormuş.
O metro geçiyor lan. Ne oluyor? Arkadaşlar şuradan metro geçiyor.
Demek ki metro var orada.
Bakın metro geçiyor. Biz buradayız.
Tramvay.
Biz buradayız.
<laughs> Ne kadar yol kaldı ya?
Niye trenle yolculuk yapıyorsunuz? Niye trenle yolculuk yapıyorsunuz? Aa, gelmişiz lan. Niye trenle yolculuk yapıyorsunuz lan? Biz buradayız. Oha, tren nasıl buraya çarpmıyor? Bir dakika bir dakika. Tren nasıl buraya çarpmıyor? Ben nereye park edeceğim? Tabii ki böyle geleceğim.
<laughs> Yanaymış.
Ondan sonra <laughs> evet. Şu an bir arabaya çarparsam tam yeri. Arkadaşlar bakın, %100 mutluluk almak için buradan arkadaşlarıma ikram veriyorum. Geliyorum buraya.
Zıkkımdan artık yeter diyor.
Evet, yanımızdan ne turizm kalktı? İstanbul Turizm.
Attı resmen kaçırdım. Plakayı gösterme Anıl. <laughs>
Baban. <laughs> Var ya baban. Ya iniyor musunuz artık? İniyorsanız inin ya. Yolcular binecek daha buraya ya. Binin siz de, Allah Allah.
Atla be.
Bak bak, hemen bagaj dolacak bak. Hemen bagaj dolması lazım. Bak gördün mü? Görünmez bagaj doldu. Otobüsteki yolcular 4. Ay, Yalova'ya gidilmez mi? Lan!
Ölmek için çok gencim.
Oradan bir amca konuştu bana herhalde.
<laughs> Anıl şişko bir tane binen amca konuştu sana.
Ya ne yapıyorsun ya? Kaldırıma mı vurdum ben ya bir de? Bak. Bana bulaşmayacaksınız. O otobüsün içini görüyorum. Bana bulaşmayın. Gel sen sür ya. Buyur gel sen sür. Biraz da böyle sürelim değil mi? Şurayı açalım.
Böyle gideceğiz. Hayır, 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 hayır. Ama sanki oradan bir şeyin üstünden geçti. Çarpıyorduk. Arkadaşlar ben sürücülüğüme hiçbir şey demiyorum. Ben bir kere sürücülükte ustayım. Yani %98 mi oldu? Alın yiyin. Şunu şöyle yapacağım. Tamam ya, ben böyleyim yani, ben yolumdayım. Ha, çekil. Tamam mı? Çekil. Allah'ım. Sabrediyorum. Yoksa ineceğim. Bagajda levyem var. Levyemi alacağım. Bir hayalim var. Levyeyi alıp o ehliyeti nereden aldığından adama göstereceğim. Şimdi biraz geri gideceğiz ve olacak. Evet. Yolcular memnun. Tabii memnun olacak ya. Otobüsü ben sürüyorum sonuçta. Mola bitmiştir. Herkes araba. <laughs> Atla kardeşim. Bin bin bin. Bin yoksa ön kapıyı kapatırım. Bakın otobüste ben yokum, bagajı açıyorum. İnelim. Binelim. Arabayı çalıştıralım. Best of dürüm. Çarpıyordum. Tamam, çarpmadık. Biz yolumuza devam edelim. Arkadaşlar yolcuları memnun etmek çok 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 önemli. Ondan para kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dümdüz gidiyoruz derken haritaya bir baktım. Buradan dönmemiz gerekiyormuş. Otobandayız değil mi ya? Biz otobandaysak hemen şuradan 120 ile bir gidişimiz vardır.
No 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 no. Arkadaşlar bu videoları çekmemin şu andaki sebebi şu. Bir ara böyle 3-4 gün veyahut da bir hafta falan mı video atmadım herhalde. Ben de ondan dolayı şimdi video çekiyorum. Dönüş var. Aynen dönüş var. Arkadaşlar bakın şimdi o dönüşü nasıl döneceğim. Şuradan sinyallerimizi verelim de adam gibi. Şimdi döneceğiz. Bakın, bakın, bakın. Burada böyle tam kıracağım. Derken hayır, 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 hayır. Birader o zaman sen de kemerini bağla yani. Sen hayırdır ya. Al ikram. Oha bitmiş. Ama ya nasıl ya olabilir ya. Arkadaşlar şimdi küçücük bir viraj var burada. Polis geçti. Arkadaşlar bitirmişiz. Ben buraları biliyorum arkadaşlar. Kaç seferdir bu tura çıktığım için. Bitirmişiz. Şimdi şehre gireceğiz. Bakın şehir yoluna girdik. Burası şehir yolu şu an. Şehre geldik. Yeah, ben hiçbir şeye basmıyordan gidiyorum şu an. Bu saatten sonra hiçbir şeye basmayacaktım. Kendi dümdüz gitsin. Artık bellboy mu sürüyor? Kim sürüyorsa arkadan bir o amcamı atlıyor. Ölmek için çok gencim diyen amcamı atlıyor. Bak 50 ile gidiyor gelmiş buradan. Arkadaşlar şehire girmeye başladık yavaş yavaş. Girdik de. Arkadaşlar şehrin içinde böyle işte otobüs terminali mi ne öyle bir şeyler deniyor. Otobüs terminali var işte. Ben terminali dedim. İsmini tam olarak bilmiyorum. Yanlış söylediysem arkadaşlar yorumda bildirebilirsiniz bana. Senin ağzını edeceğim de arkaya gelirsen. Sen Allah'ına şükret. 20 dakikalık bir video oldu. Bir şey olmaz. Yarına yüklenir. Ben bu videoyu çektiğimde şurada bir duralım. El frenini çekelim. Ben bu videoyu çektiğimde 15 Aralık Salı oluyor. Hatta iki video çekiyorum. İki video çekmiş oluyorum. DR Driving'le bunu çekmiş oluyorum.
Çok yanlış bir yere girdim. Arkadaşlar bu seferimiz de burada sona erdi. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparak da bunu bildirebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu videoyu çektiğimde 15 Aralık Salı oluyor günlerden. Ben buraya park edemiyorum. Heh.